Mahlûkattan fâni olmaya dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı kişi buyurdu: Allah'ın izniyle mahlûkattan ve Allah'ın emriyle hevândan fâni ol. Eğer mü'minler iseniz Allah'a tevekkül edin. Allah'ın fiiliyle iradenden fâni ol. İşte o zaman Allah'ın ilmine uygun bir kap haline gelirsin. Senin Allah Teâlâ'nın mahlûkatından fâni olmanın alameti, onlardan ve onlarla haşir neşir olmaktan kendini uzakta tutman ve onların ellerinde bulunanlardan ümidini kesmendir. Hevândan fâni olmanın alameti ise bir faydanın temini veya bir zararın defi hususunda sebebe tutunmayı ve kazanç elde etmeyi terk etmendir. Kendi uğruna hareket etme. Kendine ve kendin için dayanma. Kendini savunma. Kendinden nefret etme. Bunların hepsini Allah Teala'ya havale et. Zira hükümran olan O'dur. Nitekim bu sen daha rahimde bir kayıp ve beşikte süt emen bir çocuk iken bile ona havale edilmişti. Ecel vakti gelinceye kadar bu böyledir. Sonunda kavuşma hasıl olur. İşte benim yüzümden kalpleri kırık olanlarla beraberim in anlamı budur. Ondaki varoluşun durumunda şeklindeki sözümüzün anlamıysa senin bu iradeye temayül gösterip onunla mutmain olmandır. Bir hadisi kutsi'de Allah Teala Nebi aleyhissalatu vesselama buyurur ki, kulum bana durmadan nafilelerle yaklaşır ki onu seveyim. Onu sevdiğimde onun işiten kulağı, gören gözü, kavrayan eli, yürüyen ayağı olurum. Bir başka rivayette, benimle duyar, benimle tutar ve benimle akleder ifadesi yer alır. Bu ise ancak fena halinde olur.
Başka bir şekilde değil. Sen kendinden ve insanlardan fani olduğunda, ki insanlar da hayır ve şerden ibaret, sen de hayır ve şerden ibaretsin. Öyleyse niçin onların hayırlarını umar ve şerlerinden korkarsın? Her zaman olduğu gibi yalnızca Allah baki kalır. Hayır ve şer Allah'ın kaderindedir. Bu yüzden seni kendi şerrinden emin kılar ve hayrının denizlerine gark eder. Böylece sen her hayrın kabı, her nimet, sevinç ve mutluluğun kaynağı, emniyet ve sükûnun ışığı haline gelirsin. Fena, müna, müptega ve müntehanın, evliyanın seyr-i sülûklarının ulaştığı bir tanım ve sebebi vardır. O da kendi iradelerinden fani olup Hak Teâlâ'nın iradesini ikame etmek üzere önceki evliya ve abdalanın talep ettiği istikamettir. Böylece ölüm anına kadar daima Hak Azze ve Celle'nin iradesiyle irade ederler. Onlara Abdal isminin verilmesinin sebebi de budur. Bu yüce şahsiyetlerin günahı, yanılma, unutma, halin galip gelmesi ve şaşkınlık gibi sebeplerle Hakk'ın iradesine kendi iradelerini ortak etmeleridir. Bunun üzerine Allah onları hatırlatmak ve uyandırmak suretiyle rahmetiyle kuşatır ve onlar da bundan vazgeçip Rablerine istiğfar ederler. Zira iradeden sadece melekler muaftır. Onlar iradeden korunmuşlardır. Nebiler de hevadan korunmuşlardır. Mükellef olan diğer insanlar ve cinler ise ne iradeden ne de hevadan mahfuzdurlar. Ancak evliyanın bazısı hevadan muhafaza edilirler. Abdalın bazısı da iradeden. Ama bunlardan masum değildirler. Zira kimi zaman irade ve hevaya meyletmeleri mümkündür. Bu durumda da Allah Azze ve Celle rahmetiyle uyandırmak suretiyle onları istikamete eriştirir.